Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tutmuş olduğu bütün Ramazanların son bölümünü itikafta geçirmişlerdir. İtikaf biliyorsunuz 5 vakit namaz kılınan bir camiye Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde kapanmak suretiyle abdest ihtiyacının dışında dışarıya hiç çıkmadan ibadetle, zikirle, duayla, istiğfarla, tefekkürle, Kur'an-ı Kerim okumakla, tesbihatla vakti geçirmek şeklinde yapılan bir ibadettir. Camilerimizde mülki amirlerden onay almak suretiyle, müftülüklerimize müracaat etmek suretiyle itikaf ibadeti yapılmaya devam ediyor elhamdülillah. Zamanı, durumu müsait olan kardeşlerimizi bu senede itikafa girmeye ve girdikleri itikafta hem kendilerine, hem ülkemize, hem dünyamıza, hem İslam ümmetine, hem de özellikle bu sene gönlümüzü yaralayan, parçalayan Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki zulmün sona ermesine dair dualar edebilirler. O dualarda bizlere de yer vermelerini arzu ediyoruz.